Bu videomuzda görünüm sekmesinde yer alan yapılacaklar çubuğunu düzenleyeceğiz. Yani buradaki alanımız. Daha önceden gezinti bölmesini düzenlemiştik. Şimdi de bu taraftaki yapılacaklar listesini düzenleyeceğiz. Yine buradan görüyorsunuz, bu sürükleyerek genişletebilir veya daraltabilirsiniz. Genişlettikçe tarihi, takvimi görebiliyorsunuz, değişikliği. Ya da buradan bu okla simge durumunu küçültebiliriz. Küçülttüğümüzde yine buradaki yan alana gelir. Özellikler tekrar genişletebiliriz ya da buradan en aşağı indirebilir, en yukarı kaldırabiliriz. Randevu eklediğinizde ya da herhangi bir görev eklediğinizde burada randevu şeklinde gösterir. Yine düzenleme şekli, eğer bayraklar varsa yapılacak ögesi buraya yapılacaklar şeklinde gelir. Şu an tabii herhangi bir bayrak olmadığı için bakın tıkladığımda bugün yapılacak listesi adı altında gösteriyor. Yine burada görünüm sekmesine geldiğimizde yapılacaklar çubuğu görüyorsunuz. Tıklıyorum. Şu an normal şekilde simge durumuna küçültebilirim. Kapalı diyebilirim ve tamamen kapatabilirim. Yine buradan normale geliyorum. Tekrar şurada şu an tarih gezgini, randevular, görev listesi aktif, yani tikli. Kaldırdığımda tarih gidiyor, kaldırdığımda randevular da gider ve en sonunda görev listesi gider ve tamamen boş bir alan oluşturabiliriz. Tekrar tıkladığımızda hepsi yerine geliyor, görüyorsunuz. Ya da yine yapılacaklar çubuğuna geldiğimizde seçenekler var. Seçeneklere tıklıyorum ve yapılacaklar çubuğu seçenekleri geliyor karşımıza. Burada tarih gezgini bölmesini göster, ay satırı sayısı 1 diyor. Buradan bunu 2 yapıyorum örneğin. Tamam diyorum ve görüyorsunuz arttı. Daha çok bunu arttırabilirim. 5 yapıyorum. Tamam diyorum ve aşağı doğru görüyorsunuz. Buradan tarihleri, takvimi daha kolay görebilirsiniz. Tekrar seçeneklere geliyorum. Bunu 1 diye düzeltiyorum ve eski haline döndürüyorum. Yine randevuları göster. Buradan göstermek için buna OK diyelim. Tekrar seçenekler. Randevuları kaldırırsam burası deaktive oluyor. Tekrar aktif hale getirebilirim. Tüm gün süren olayları göster ya da özel ögelerin ayrıntılarını göster. Eğer bir randevu varsa tüm gün süren olayları gösterir ya da özel olarak belirlediyseniz ögeleri ayrıntılarını gösterir buradan. Yine görev listesini göster, gösterme yapabiliriz. Şu şekilde kayboldu. Görüyorsunuz. Tekrar yapılacaklar çubuğu seçenekler eklediğimizde tekrar yerine gelecektir. Aynı şekilde randevuları gösteri kaldırıyorum ve bu şekilde gözüküyor. Yine Seçenekler ve ekliyorum. Tamam diyorum. Bu şekilde yapılacaklar çubuğunu düzenleyip kendinize göre oluşturabilirsiniz.